Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi şöyle kartopuyla karşınızdayım. Kartopu kristalla çok güzel bir pembem var. Şöyle renk numarasını vereyim. Almak isteyen arkadaşımız olursa K772 yazıyor renk numarası. İpim 4, tığım 4 numara, 1.60 milim, bunu kullanacağım bugün de. Çok güzel, harika, hem kolay hem de çok gösterişli güzel bir model anlatacağım inşallah. Şöyle ipimizi kenara alalım ve başlayalım. Modelimizi zincir üzerine, yani zincir çekip trabzan yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle sadece model anlatımı yapacağım. Onun için bir miktar zincir çekeceğim hanımlar. Zincirlerimiz çok da sık olmasın, gergin olmasın diye çok da gevşek değil şöyle. Hanımlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Şöyle Instagram'dan da takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle takip edebilirsiniz. Pinterest'ten de yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle beni takip edebilirsiniz hanımlar. Her gün bir video paylaşıyorum. Zil işaretini bütününe getirirseniz paylaşımlarımdan haberdar olursunuz hanımlar. Şöyle benim için biraz fazla çekeyim dedim. Şöyle fazla kalırsa onu zaten kesebiliyoruz. Onun için eksik olmasın. Şöyle ipimi doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir sonrakine battım, trabzan. Bir sonrakine battım, trabzan. Şöyle bana yetecek kadar trabzanlarımı yapıp geliyorum. Tek tek zincirlerimize batıyoruz. Şöyle trabzan yapıyoruz. Üçlü olunca galiba daha güzel olur. Şöyle üçlü bir kere dolayalım. Üç seferde çekelim hanımlar. Şöyle.
Trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle trabzanlarımı çektim. Bu kadar benim için yeterli. 1 2 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Baştaki değil, dibindekine değil, bir sonrakine batıyorum. Şöyle üçlü trabzan. İpimi bir defa doluyorum. Şöyle üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3. Şöyle burada 5 tane yapmak istiyorum hanımlar. Modelimizin şöyle kenar olsun diye. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Şöyle sayıyoruz hanımlar. İpimi doladım. 1 1 2 3 4 5 6.ya şöyle batıyorum. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. Şöyle çek, pardon. İp dolamadan sık iğne ile 6.ya şöyle battım. 1 2 3 4 zincir çektim. İpimi doladım. Battım yerin dibine batıyorum aynı yere. Şöyle 1 2 3 4 ve de 5. Şöyle beşli bir fıstık yaptım. İki seferde kapatıyorum. Bir sıkılaştırma, ipimi doladım. Tekrardan sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6.'nın içine batıyorum. Şöyle uzattım 1. Aynı yere tekrar battım 2 3 4 ve de 5. Şöyle iki seferde kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Fıstığımın yaptığım yere aynı yere batıyorum. Aşağı iniyorum. Şöyle aşağı indim zincirimle. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. Sık iğne olarak.
1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Aynı yere sık iğneye battım yere batıyorum. Fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 5. Modelim hem güzel hem şık hanımlar. Çok güzel bir model. Şöyle kapattım. Bir sıkılaştırma zinciri. İpimi doluyorum. Sayıyorum. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. 12 ve katlarından oluşuyor modelimiz. Sayıları trabzan sayısı 1 2 3 4 5 ve de 6. Pardon, 5 tane olacak. İki seferde kapattım. 1 2 3 4 zincir. Fıstığımı yaptığım yere aynı trabzanın içine batıyorum, aşağı iniyorum sık iğneyle. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. Sık iğne ile. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Sık iğnemin bulunduğu yere batıyorum. 1 2 3 4 ve de 5. İki seferde kapatıyorum. Bir sıkılaştırma, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. Tekrar şöyle beşli bir fıstık. 1 2 3 4 5. İki seferde kapattım. 1 2 3 4 zincir, aşağı iniyorum. Aynı fıstığın dibine batıyorum. Bakın aynı yere batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 1 2 3 4 5 6.ya şöyle sık iğne olarak yine battım. 1 2 3 zincir, 4 zincir, ipimi doladım. Aynı yere sık iğnenin içine battım, trabzanın içine.
Batıyorum. 1 2 3 4 ve de 5. İki seferde kapatıyorum. Bir sıkılaştırma, ipimi doladım. 1 2 3 4 5 6.ya yine batıyorum. Fıstığımı yapıyorum. 1 2 3 4 ve de 5. 1 2 3 4 zincir. Hemen fıstığımı yaptım trabzanın içine, fıstığın dibine batıyorum sık iğne ile zincirim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6. Şöyle ipimi doladım. 1 2 3 4 5 6.ya battım. Buraya hanımlar şöyle trabzanlar yapacağım. Yelek yapmak istersek yeleğimizin önü ön bandı lastik olarak kullanacağımız şöyle trabzanlar yapacağım. Şöyle 7 tane trabzanımız olmuş oldu. 1 1 2 3 4 5 6 7. 3 zincir, modelimi çevirdim. İpimi doladım, dibindekine değil hemen bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanımı yapıyorum. Burası yeleğimizin önü. Yelek yapmak istersek bu modelden hanımlar. Bundan Alize'nin Angora türü iplerle de yaparsanız çok güzel oluyor bu model. 1 2 3 4 zincir çektim. Şöyle zincirimin dibinden böyle batıp sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. İpimi doladım. Şöyle trabzan, bakın fıstıklarımın arasına şöyle giriyorum. 1 uzattım. 2 3 4 5'li bir fıstık. İki seferde kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen yine bakın aynı yere içine batıyorum. Sık iğne ile aşağı indim.
1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Aynı yere bir fıstık daha. 1 2 3 4 5. İki seferde kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir. Şu zincirimizin tam ortasına şöyle sık iğne ile sabitliyoruz. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Bakın şu fıstıkların arasına batıyorum. Beşli bir fıstık yine. 2 3 4 5. İki seferde kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Yine bakın aynı yere fıstığım yaptım, zincirin içine batıyorum, aşağı iniyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. 1 2 3 4 5. İki seferde kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir. Şu zincirimin içine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Yine bakın araya giriyorum. Şöyle beşli fıstığımı yapıyorum. 3 4 5. 1 2 3 4 zincir, aynı yere batıyorum. Aşağı iniyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir fıstık daha. 1 2 3 4 5. İki seferde kapattım. 1 2 3 4 zincir, zincirimin arasına. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Zincirimin içine şöyle iki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 zincir, hemen dibine batıyorum. Sık iğne ile 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Aynı yere bir fıstık daha. 1 2 3 4. 1 2 3 4 zincir, zincirimin arasına. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve şöyle kenar trabzanımı yapıyorum hanımlar.
1 2 3 zincir çevirdim. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Üçlü trabzan. Fazla kalan zincirimizi de kolaylıkla kesiyoruz hanımlar. Şöyle onu da göstereyim size. Bakın 1 2 3. de şöyle kesiyorum. 3. zincirimde şöyle ipimi çekiyorum. Bakın hiç belli olmuyor, hiçbir açılma olmuyor. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Şöyle bakın fıstığımızın tepesine tam sık iğne ile tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer fıstığın tepesine yine sık iğne ile battım. Sabitledim zincirimi. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer fıstığımın tepesine tam tepeye batıyoruz. Şöyle hanımlar sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer fıstığımın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer fıstığın tepesinden. Fıstıktan fıstığa hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer fıstığın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer fıstığın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer fıstığın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doladım. Şöyle yeleğimizin ön bandını yapıyoruz. Trabzanımızı.
1 2 3 zincir çevirdim modelimi hanımlar. Bakın modelimiz çok güzel. Hem kolay hem güzel hem şık bir model. Dediğim gibi angora türü iplerle de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben onu da yaptım hanımlar. Şöyle kenar trabzanlarımı yaptım, bitti hanımlar. Şimdi ipimi doladım, zincirimin içine gireceğim. Şöyle 1, aynı zincirin içine 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Şu zincirimizi sık iğne battığımız yer var. Sık iğnemizin içine 6. yapıyoruz. Şöyle. İpimi doladım. Diğer zincirimin içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan zincirin içine ipimi doladım. Bakın sık iğneme batıyorum. 6. Bu şekilde ben sonra sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Trabzanlarımı yaptım. Şu kenar trabzanımı da yaptım, döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Buradan yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya sık iğne ile şöyle sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Fıstığımı yapıyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5'li bir fıstık. İki seferde kapatıyorum. Bir sıkılaştırma zinciri, ipimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar bakın. Zaten fıstığımızın tepesine gelmiş oluyor yine. Pardon. Evet. Bu şekil.
Şöyle 1 2 3 4 ve de 5. İki seferde kapattım. 1 2 3 4 zincir. Hemen fıstığımın dibine aynı yere batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Bakın zaten yerimiz belli. Yine sayalım. 1 2 3 4 5 6.ya. Bakın burada zaten yerimiz belli. Batıyoruz. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıp fıstığımı yapıyorum. 3 4 5. İki seferde kapattım. Bir sıkılaştırma. Bakın tekrar saymamıza hiç gerek kalmadan şöyle bakın şu trabzanın tepesine altıncıya 1 2 3 4 5. Siz emin olamıyorsanız hanımlar sayın altını. Bakın 1 2 3 4 5 6. atmışım. 1 2 3 4 zincir ve dibine. Ben bunu bu şekil sıra sonuna kadar tekrar gideyim hanımlar. Modelim zaten şimdi kendini tekrarlıyor. Altını bu sırayı yapıyoruz. Ben gidip bir sonraki sırada beraber olalım. Evet hanımlar, şöyle yaptım geldim bakın. Sıra sonuna döndüm. Şunu da göstereyim. İpim çekilmiş. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Şu zincirimizin içine şöyle alttan girip sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Bakın iki fıstığın arasına şu boşluğa giriyorum. Fıstığımı yapıyorum. 1 2 3 4 5. İki seferde kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir. Şöyle aynı yere dibine atıyorum. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 zincir. İpimi doladım. Aynı yere bir fıstık daha. 3 4 5. 1 2 3 4 zincir, zincirimin arasına. Modelim bu şekil hanımlar ilerliyor. Ben birkaç sıra daha yapayım. Modelim kendini tam göstersin ve son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelimin son hali böyle. Bakın çok güzel oldu. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz bluz yaparsınız, isterseniz etol şal yaparsınız. Çok güzel bir model. İsterseniz çantalarda kullanabileceğiniz astar kullanarak çok güzel bir model.
Modelimizin arka yüzü bu şekil, ön yüzü bu şekil. Hanımlar şöyle ben bir sıra şöyle angora ile size söylediğim gibi yaptım. Bakın angora ile de çok güzel oluyor. Şöyle krem rengi iple yaptım. Kafasında soru işareti olanlar angora ile olur mu olmaz mı diyenler, bakın çok güzel de oluyormuş. Çok da şık ve kibar, zarif duruyor. Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.